Merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz ve güzel bir video ile geldim. Güzel bir içerikle geldim. Umuyorum ki siz de seversiniz. Karşılaştırmalı gideceğimiz bir video olacak. Her şey nedir, ne değildir, nereden alınmalıdır, nasıl yapacağız, neler yaptım onlardan bahsedeceğim. Çok fazla dolandırmayalım, uzatmayalım. İsterseniz bir an önce bence videoya geçelim. Şimdi ben tabii sizin için pek bir şey fark etmiyor. Yaklaşık 0.1 saniyede falan geldiniz buraya ama az önce giriş kısmını çektikten sonra şöyle bir kamerayı kapattım. BKM'ye girdim. Ben de uygulaması var BKM'nin. Oraya girdim. Ve teker teker aldığım kitapların BKM'deki fiyatlarına da baktım ve başlarda diyorum ki ha evet evet aynen falan. Sonra sonlara doğru garip bir şeyler yaşandı ve ben şaşırdım. Şaşırmamın nedeni birazdan size açıklayacağım. Evet. Peki. <laughs> Öncelikle nereye gittik? Ne yaptık? Nasıldı? Nasıl bir yer? Bunlardan bir bahsetmek istiyorum. Şöyle ki Kızılay metrosunun altında, yani daha doğrusu Kızılay metrosunda bile altında falan değil. Kızılay metrosunda bir sürü dükkanlar var zaten. Ve o dükkanlardan biri de kocaman bir kitapçı. Gerçekten çok büyük. Ve ben onun varlığını herhalde yani bir yaklaşık 4-5 ay önce öğrendim. İlk girdiğimde şok olmuştum. Bir, tabii ki de o kadar büyük ve güzeldi ki onun karşısında benim gözlerim büyüdü. Sonra biraz gezmeye başladık. Ve bendeki direkt kitapçı algısı, yani kitap satan, bildiğiniz mağaza olan kitapçı algısı etiket fiyatı üzerinden satan bir algı. Çünkü öyle yani kitap satışlarını etiket fiyatı üzerinden yapıyorlar. Haliyle bu da çok hoş bir durum değil. Çünkü her insan kargo vermek istemeyebilir. Artık çok fazla hayatımızın içine yerleşti evet, ama her insan internetten veya uygulamalardan sipariş etmek istemeyebilir. Bu tarz durumlarda eskiden olan o kitapçıya gitme, belki hani kitapçılardan seçip alma algısı vesaire çok değişti. Ve haliyle yani ben de o değişime uğrayanlardan biriyim sonuçta. En son ben D&R'dan ne zaman kitap aldım hatırlamıyorum. Ne bileyim yani gidip de atıyorum etiket fiyatı 50 lira olan bir kitabı, ki şu anda eğer bir de o kitap ciltliyse 50 lira onun etiket fiyatı için çok normal ve ucuz bir sayı. Hani etiket fiyatı 50 lira olan bir şeyi direkt 50 liraya mağazadan almak yerine D&R'ın sitesi daha uygun. Efendim birçok zaten internet sitesi daha uygun. Metro Kitap Fuarı bence bu kitapçı olan, mağaza şeklinde olan, belli bir gerçekten yere kira verip falan satış yapan yerlerin birçoğunda o görmediğimiz etiket fiyatı üzerinden olan indirime sahip olan bir yer. Yani neyse, sizi çok fazla sıkmak istemiyorum. Sadece şunu anlatmaya çalışıyorum. Benim özellikle hani kitap alışverişi yaparken %99 kullandığım BKM ile bugün Metro Kitap Fuarı'nın fiyatlarını karşılaştıracağız. Hangi yayın evinde daha fazla, hangi yayın evinde daha az, hangisinden alışveriş yapmak daha iyi hissettiriyor veya gerçekten de artık gidebildiğimizde doğru düzgün fiyatlara, doğru düzgün kitaplar alabileceğimiz bir kitap satan mağaza kaldı mı? Bunu görmüş olacağız. Ve sizlerle <laughs> şöyle bir poşetin içerisinde olan alışverişimi anlatacağım. Bu alışveriş 5 kitaptan oluşuyor. Artı olarak ilk gittiğimde aldığım ve size daha önceden hiç gösterme fırsatı bulamadığım 2 tane kitabı da göstermiş. O kitapları da bir yamuk tuttum. Sadece kitapçı olarak değil, aynı zamanda hediyelik olarak da kullanabileceğiniz, alabileceğiniz birçok ürün var. Ve ben de onlardan tatlı tatlı nasiplendim diyebilirim. O yüzden şimdi daha fazla uzatmayalım. Başlayalım. Bir yandan dediğim gibi fiyat karşılaştırmalarımızı da yapalım. İlk olarak şu az önce gösterdiğim kartlardan bahsetmek istiyorum sizlere. Ben bunları çok farklı çeşitlerde ve uzun zaman gerçekten masama, efendim oradaki tel panoya, ya bulabileceğim her yere koydum denebilir. Görsellik açısından çok iyiler. Onun harici üzerlerinde yazan sözler açısından çok iyiler ve çok çok güzel görünüyorlar. Böyle sevgiyi yaşa ve mutlu olabileceğim biri ol yazan iki tane pastel tonları ağırlıklı kart var. Ya kart dediğim aslında kalın bir karton, dayanıklı bir karton. Hatta ben şöyle küçük mandallardan falan tabii birazcık yıpranma izleri kaldı. Yanlarına yenileri geldi. Bu ikisi. Bu sefer daha ikisi de düz renkliler. Bir tanesinde hayallerinin peşinden git yazıyor. Diğerinde de sana söz yine baharlar gelecek yazıyor. Dolayısıyla şöyle bir yerleştirebiliriz. Konuşamadık o konuda. Heh, tamamdır. Aynen. Bakınız buradan iki tane artık çok güzel koyabileceğimiz kart hem süs dekor da olmuş oldu. Gözüme de hoş geliyor. Arada panoya da asarım. Ve tanesi 3 TL'ydi bu kartında. Sanırım hatta yani bu 4-5 ay önce de fiyatları aynıydı. Çok değiştiğini zannetmiyorum. Bir diğer şey ise <laughs> ablamla bana aldığımız böyle harika, çok tatlı ayraçlar. Ben öyle çok bir ayraç şeyi değilim. Ne diyeyim, koleksiyoneri falan değilim. Ama işte kitap fuarlarında bazen hoşuma gidiyor veya bazen kitapçılarda vesaire denk geldiğinde hoşuma giderse alıyorum. %95 hep 2-3 yıl öncesinden kalma ayraçlarım var. Orada ben sabitledim. Onları tekrar tekrar kullanıyorum. Ama böyle kalın olan ayraçlar ve özellikle geniş olanların hem kullanımı daha kolay oluyor, böyle ince saplı olanlara göre, hem de genel olarak görsel açıdan daha iyi oluyorlar. Harry Potter serisinden Ron'la Hermione'yi almış bulunduk. Aslında almış değil. Ablam bana ısmarlattı bunu. <laughs> Olsun artık, yapacak bir şey yok. Ablama feda olsun. Arkalarında ikisinin de yüzlerinin yarısı bulunmakta.
Ben Ron'u kendime seçtim. Ablam da Hermione'yi istemişti zaten. Bu yüzden de bu şekilde tanesi 4,5 TL'ydi bunların da. Bu yüzden toplamda aslında şu hem dekorlar hem ayraçlar 15 TL'ye denk geldi. Artık velhasıl kelam kitaplara geçiş yapalım diye düşünüyorum. Bunları çıkartacağım. Çünkü sürekli böyle poşetin haşır huşur sesi gelmesin size. Aşağıdan yavaş yavaş kaldıracağız ve bakalım hangi kitaplarımızı almışız. Şimdi ilk olarak kanalda en son hani tekli herhalde kitap yorumu olarak ben Pandalar Uçabilir kitabını paylaşmıştım. Ve kitap inanılmaz güzeldi. Çok etkileyiciydi. Özellikle sonunda, hatta o videoyu izlediyseniz zaten orada da söylemiştim. Sonunda böyle beni bir sallamıştı, sarsmıştı yani. Sonu hem çok iyiydi hem de sanırım biraz benim okuduğum zaman diliminde çok ruhsal halim biraz düşüktü o anda. O yüzden yani Caner Yaman'ın o kitabına aşık olmuşum denebilir. Orada o videonun altına da zaten biri işte Güzel Kaybettik diye de bir kitap var. Onu da istersen oku falan, güzeldi gayet demişti. Ben de zaten onu okumayı bir aklımın bir köşesine yazmıştım. Özellikle Pandalar Uçabilir'den sonra dedim hani ben bu kitabı okumalıyım. Daha önceden gördüğüm ve haberdar olduğum bir kitap. Sadece aynı adamın yazdığını bilmiyordum. Evet. <laughs> Güzel Kaybettik. Benim burada aldığımı sizlere göstereceğim ilk kitap. Bütün kitapların üzerinde veya satıldığı standın böyle kare ya da dikdörtgen şeklinde standların üzerine dizmişler bazı kitapları. Bazı kitaplar rafta bulunuyor ama hepsinin üzerinde istisnasız işte %20, %10, %30, %50 artık hangisi ise ne kadar indirim yapılmışsa onun etiketi var ve etiketlerin çıkmasında benim bildiğim hiçbir sorun yok. Sizlerle şimdi tekrardan deneriz ama hani bazen böyle arkada çok fazla onun kağıt kısmı kalıyor ve hiç de hoş olmuyor açıkçası. <laughs> Birazcık sinir bozucu bir görüntü. Ben çıkartırken daha önceden hiç sorun yaşamamıştım. Sizinle beraber tekrardan deneriz. %20 indirim olan bir kitapmış. Etiket fiyatı şöyle görebildiğiniz gibi 32 TL, aslında 24 TL'nin üzerine yapıştırılmış bir fiyat. Güncellenmiş bir fiyat yani. Ama baktım ki BKM'de de etiket fiyatı 32 TL olarak geçiyor. Şu iki kısımda yüksek ihtimalle ikisinin de fiyatlarının karşılaştırılması olacaktır. Ama ben sizlere sözlü olarak da söyleyeyim ki Metro Kitap Fuarı'ndan Güzel Kaybettiği 32 TL etiket fiyatından 25 lira 60 kuruşa düşerek almışım. Yani yaklaşık 7 TL'lik falan bir düşüş var. BKM'de ise 32 TL'den 20 lira 80 kuruşa düşmüş. Bu durumda BKM'deki indirim oranı tabii ki de daha yüksek oluyor. Aşırı bir uçurum bir fark yok ki zaten göreceksiniz hani buradaki bütün sayacağım hiçbir fiyat arasında böyle hani <laughs> atıyorum biri 50 biri 20 gibi bir fark tabii ki de yok. Ama indirim indirimdir.
Hay kitaptan çıkan bir kitap. Yine aralarda böyle siyah sayfalar var. Çok fazla illüstrasyon yok diye gördüm. Önce kitapta bayağı bir illüstrasyon vardı çünkü. Şöyle bir ayracı var. Bakalım Güzel Kaybettiği umarım en kısa zamanda okuyup sizlerle eğer isterseniz beni de böyle yine çok etkilerse yorumunu paylaşabilirim. Şimdi diğer olarak modern klasikler. Şöyle bakıldığında bende bile 4 tane farklı yayın evinden farklı farklı modern klasikler var. Yine döndük dolaştık. Benim elimde de en fazla olan yayın evine geldim. 6. Koğuş aldım. İş Bankası yayınlarından %20 indirim yine. Zaten burada görebileceğiniz gibi. Bu arada <laughs> kitap fuarı olarak geçiyor ya. Tabii ki de şimdi anladınız zaten. Özür dilerim biraz belki karşıdakini salak yerine koymuş gibi bir şey olacak ama ben ilk duyduğumda insan bir yani ister istemez kitap fuarı falan oluyor. Şöyle ki o Ato kitap fuarı gibi zaten bir şey değil. Bildiğiniz hep uzun süreli bir dükkan. Metro Kitap Fuarı'nda burası etiket fiyatı, bakın şaşırdığım noktalardan biri. Etiket fiyatı 7 TL olarak görünüyor ve üzerine eğer başka yeni bir etiket yapıştırılmadıysa Güzel Kaybettik de gibi falan o fiyat üzerine ilerliyor. Ama BKM'de etiket fiyatı 13 TL, burada 7 TL. Metro Kitap Fuarı'nda 7 TL'den 5 TL 60 kuruşa gelmiş. BKM'de ise indirimli fiyatı 8 TL 45 kuruş. Aynı kitap, aynı yayın evi. Ben bir tık şaşırmıştım açıkçası. Ama sonuç olarak Metro Kitap Fuarı'nda çok daha uyguna denk gelmiş olacak. Ben Çehov'un sizlere daha önceden de alışveriş videosunda gösterdiğim Kara Keşiş diye bir kitabını almıştım. Kitap zaten çok ince bir kitap ve benim sınav haftasında dahi bitirebildiğim bir kitapsa herkes onu keyifle okur ve bitirir diye düşünüyorum. Ve Çehov'un aynı zamanda bakın şuradan göstereyim sizlere. Vişne Bahçesi bu tiyatro. Yani tiyatro biçimde yazılmış bir metin. Kesinlikle öyküleri bin basar. Yani öyküsünü okurken çok keyif aldım. Çok güzel bir öyküydü ve zaten en kısa zamanda size kesinlikle o kitabı anlatmak istiyorum. Altıncı Koğuş hem en çok bilindik öykülerinden biri diyebiliyorum. Bu yüzden de merak ediyorum. Diğer iki kitabımızı isterseniz birlikte göstereyim diye düşünüyorum. Çünkü ikisi de aynı serinin farklı kitapları, aynı yayın evinden falan çıktı haliyle. Burada da beni BKM şaşırttı bu arada. Şöyle ki Sherlock Holmes serisini zaten biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ben de şu anda bu şekilde iki tane kitabı var. Bir tanesi bakınız şöyle bir şeyle ve asla haberim olmadan <laughs> geldi. Hatta ilk geldiğinde ben çok şaşırmıştım buna. Buradaki özellikle ilk öyküyü çok sevdiğimi hatırlıyorum. İki öyküden oluşuyor zaten ama ikinci öykü o kadar beni baymıştı ki yarım bıraktığım nadir kitaplardan. Hani belki şuradaki kitaplar arasında yarım bıraktığım max iki kitap vardır. Biri bu. Bu yüzden şöyle bir ayraç kalmış arasında. Onun harici Portakal Yayınlarından çıkan Kitaplardan biri olan Sherlock Holmes ve Yaralı Yüz diye bir kitap. Buranın kapak tasarımı çok güzel gerçekten. Ve içindeki öyküler de çok güzeldi. Çok hızlı bir şekilde bitebiliyorlar ve böyle aşırı fazla kafa yormuyorlar. Bu sefer de 9 yayınlarından gördüm ve dedim ki neden almayayım? Hem baskı olarak hem kapak hem fiyat olarak gayet güzeldi diye düşündüm ve yine böyle gezerken bir an gözüme takıldı. Dedim Sherlock yani kardeşimiz. <laughs> Bu iki kitabın da etiket fiyatı 16 TL ve gördüğünüz gibi %50 indirim var. %50 indirim bu arada benim orada gördüğüm max indirim miktarı. %60-70 falan hiç görmedim. Bilmiyorum. Buradaki etiket fiyatı sizlere de gösterdiğim gibi 16 TL, %50 indirimle her ikisi de 8 TL. Yani aslında ikisi tek bir kitap fiyatına gelmiş oldu. BKM'de her ikisinin de etiket fiyatı 20 TL idi. Yani direkt etiket fiyatı üzerinden zaten 4 TL'lik bir artış var. Ve 13'er TL'ye düşüyorlardı. Dolayısıyla da toplamda ben bunları 16 liraya almışken BKM'den alsaydım ikisini 26 liraya almış olacaktım. 10 liralık bir fark var. Burada şaşırdığımı itiraf etmişim zaten. <laughs> Kitaplarımızdan bir tanesi Gümüş Şimşek, diğeri Bisiklette Takip ama bunlar tabii ki kitaba ismini veren öyküler. Dolayısıyla her birinin içinde yanılmıyorsam 3'er tane öykü var. Şöyle kapak ve hemen arka ön sayfalarda bu şekilde. Son kitap, daha önceden sizlere Kusursuz Hayatlar diye bir kitaptan bahsetmiştim. Yani onu birçok videomda bahsettiğim için şu an hangi video bilmiyorum ama o kitaptan bahsetmiştim. Ve kitap dedim ki işte chick lit diye bir tarz var. Bu da işte daha çerezlik dediğimiz, efendim kafamızı dağıtacak, çok bizi yormayacak, kurgu olarak da eğlenceli olan tarzda ve yabancı yazarlar tarafından yazılmış kitaplara chick lit kitaplar deniyor. Özellikle bu Amerika'da, yurt dışında kullanılan bir tabir. Yazarın Kendime Yeni Bir Ben Lazım diye bir kitabını okumuştum ve çok güzeldi. Tam böyle yazın okunacak bir kitaptı ve <laughs> bana aşırı fazla keyif vermişti açıkçası. Aynı yazarın diğer kitabı. Kitabın adı <laughs> Ne Yaparsan Yap, Aşk ile Yap. Bunun üzerine artı olarak etiket gelmemesi ve kitabın bayağı bir kalın olması sanırım bir tık arz talep meselesinden dolayı ama en ortalarda, hani mağazanın en ortalarında bulunan standlardan birindeydi. Ve böyle gözüm takıldı. Ondan sonra ablama dedim. Ablam bu arada aynı yazarı yine o kitabını okumuştu. Ablama dedim, aa dedim falan filan. Ablam dedi alırsam ben de okurum. Ablam çok mu şey ya? Ve üzerine herhangi bir değişim gelmeden şurada görebildiğiniz gibi 22 TL'lik bir kitabımız %30 indirimle de Metro Kitap Fuarı'nda 15.40'a, BKM'de 13.20'ye düşüyor bu kitap.
Kitabın konusu olarak aslında benim anladığım kadarıyla daha önceden, çok önceden bakmıştım buna. Sonra dün almadan önce tekrardan okudum. Elsie diye bir karakter var ve bu karakter hayatı gerçekten bir noktada çok fazla değişiyor. Çok fazla şey yerinden sarsılıyor. Aslında tekrardan toparlanmasını anlatıyor biraz Elsie'nin. Ve onun içerisine giren bir sürü olaydan bahsediyoruz diye anladım, algıladım. Bakalım nasıl? Dediğimiz gibi bu alışverişte aldığımız kitaplar bu şekildeydi. İlk gittiğimde aldığım iki kitabı hemen sizlere takdim edecek olursam. İki, Miraç Çağrı Aktaş'ın Yine de Sevdik adlı kitabı. Her zaman olduğu gibi bu şekilde kare bir ayrıcı var. Arkasında şöyle bir söz var. Miraç Çağrı'nın kitaplarının havasına dediğim gibi çok hakimim ve çok da seviyorum. Ama güzel, sadece her yiğidin harcı değil dediğim kitaplar var ya, işte benim de harcım değil çoğu zaman. Bu yüzden buna tam böyle o havaya girdiğimde, o ruh haline girdiğimde alıp elime okuyacağım inşallah. Bir de Stefan Zweig'den Bir Kadının Yaşamından 24 Saat, Bilinmeyen Bir Kadının Mektubunu yazın okumuştum zaten. Güzeldi, çok bayılmamıştım. En sevdiğim kitabı diyemem ama gayet güzeldi ve daha önceden de ilk aldığım kitaplar. Mesela burada bir tık daha temkinli davranmışım sanki. Yani bunun etiket fiyatı 17, bunun etiket fiyatı 8 TL. Sanki Metro Kitap Fuarı'nı tanıdıkça şu son yaptığım alışveriş o konuda birazcık daha eli açık, biraz daha bonkör olmuş olabilir. Şimdi şöyle bir karşılaştırma yapıyoruz ki en sonunda Metro Kitap Fuarı'nda aldığımız toplam kitapların, yani sadece kitap olarak baktığımızda toplam sayı 62 lira 60 kuruş. İşte efendim şu ayraçlarla, kartlarla 15 lira daha eklediğimizde 77 lira 60 kuruş ediyor. BKM'de kitaplar 68 lira 45 kuruş. Yani bir tarafta 62 liradan, bir tarafta 68 liradan bahsediyoruz. Demek ki arkadaşlar seçtiğimiz kitapların da büyük önemi var. Evet, bunun da farkındayım ama demek ki internet sitelerinden ve internet siteleri arasında en ucuz olanlardan biri olan BKM'den dahi daha ucuz olan bir yer varmış. Bu yüzden de bu da beni mutlu etti. Ne diyeyim, heveslendirdi. Daha rahat hissetmemi sağladı diyelim. Ve siz de illaki kendi şehrinizde kendinize uygun, bütçenize uygun ve internet sitelerine muadil yerler illaki olacaktır. Veya olmasa da inşallah en yakın zamanda çoğu yer böyle bir hale gelir. Evet, sonuç olarak bu.
Arkadaşlarım, yani bunları aldık, bunları ettik ve benden bugünlük, bu videoluk bu kadar. Boş kalkmayacağımız hem fikirle hem de öneriyle ayrılacağınız bir video olsun istedim. Umarım ki başarabilmişimdir. Emin olun size vermeye çalıştığım kadar benim de <laughs> öneriye ihtiyacım var. Bana lütfen video önerilerinizi, kitap önerilerinizi, videonu şöyle yapabilirsin veya şu tarz kitapları okuyabilirsin veya şu yazarı dener misin, bu kitaba bakar mısın gibi istek, öneri, şikayet, eleştiri ne varsa aşağıda <laughs> bekliyorum. Tabii ki de saygı çerçevesi içerisinde ve kendi düşüncenizi güzel bir dille belli ederek bunu yaparsanız herkes için çok daha iyi olur. Abone olursanız eğer bu hem kanalın ilerlemesi adına hem de videoların gelişmesi, benim gelişmem ve sizin de ileriki dönemlerde diğer içeriklerden daha kolay yararlanabilmeniz adına çok daha iyi olur diyorum. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.